T R T Avaz ekranlarından herkese merhaba. Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Bugün burun operasyonlarını konuşacağız. Burun estetiğini ve burun ameliyatlarını. Konuğumuz kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Sayın Elif Dağlı bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün aslında belki de toplumdaki ve dünyadaki en yaygın estetik ameliyatlardan biri olan burun estetiği operasyonlarını konuşacağız.
Hı hı.
Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Tabii estetik alanı, plastik cerrahi alanı da çok gelişmiş durumda ama burun estetiği herhalde en klasik olanı, belki de en eski olanı, öyle değil mi?
Aynen öyle. Son zamanlarda da bu e, trend giderek yükselişte. Burun estetiği çok yaygınlaştı. Çok daha konforlu bir hale geldi. Çok daha tercih edilen bir hale geldi. Öyle.
Farklı yöntemleri konuşacağız. Peki nedir burun estetiği? Hani bir hekim olarak nasıl tanımlarsınız? Estetik kelimesi işin içine girince tabii çok göreceli bir kavram aslında, öyle değil mi?
Tabii yani esasen benim işim burnun nefesini açmak. Tabii ki burun aslında nefes alması, koku alması gereken bir organ. Bütün bunlar sağlandıktan sonra burnun dışarıdan da güzel görünmesi çok önemli bir şey. Çünkü burun özel bir organ yüzde. Hem alınla, hem yanakla, hem dudakla, yüzün ortasında üç boyutlu öz, e, ilişkisi olan bir organ. Ağırlık merkezi yüzün gibi diyebiliriz aslında. O yüzden burun değiştiğinde insanların yüzlerinde çok ciddi bir değişiklik oluyor. Yani ifadeyi çok değiştiren bir organ. Zaten dünyada da bakınca hani Orta Doğu toplumları, Kuzey toplumları hani yüzlerindeki en belirgin farklılığı yapan şeyin aslında burun olduğunu görüyoruz. Bizde biraz daha kemerli, uzun, düşük burunlar olduğu için insanların estetiğe de meyli oluyor tabii.
Evet. Peki yüze göre burun estetiği uygulamaları nasıl yapılıyor?
Hı hı.
Biraz genel anlamda bu alandaki hem yeniliklerden bahsedin bize, hem de süreç nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Bir hasta size başvurdu diyelim, işte burnumdan memnun değilim veya şikayetim var ama genel anlamda öncelikle isterseniz estetik ayağını konuşalım.
Hı hı. Hı hı.
Süreç nasıl ilerliyor? Bir hastaya nasıl yaklaşıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı.
Ameliyata kadar olan süreçte kararlar nasıl veriliyor?
Yani burada e, hastayla alakalı faktörler var. Tabii bizimle alakalı vazgeçilmez faktörler de var. Bir kere herkesin yüzü önceden farklı. Yani burnu da öncesinde farklı. Dolayısıyla ameliyattan sonra da farklı olmalı. Yani standart hani burun estetiği, estetikli burun, işte herkese aynı burun mu? Öyle olmuyor tabii. Hani alnın durumu, e, dudak burun mesafesi dediğimiz yüzün e, uzunluğu, çenenin pozisyonu, bunların hepsi burnun sonraki şeklini belirliyor. Kişiye göre tasarım denilen şey bu aslında. Hani daha alnı düz bir insanın biraz kavis vermeye çalışabiliyoruz. Hani alın burun geçişini oluşturmak için. Dudak burun mesafesi uzun birisine çok burnu kısaltmadan işlem yapmaya çalışıyoruz gibi. Bunları da hastaya anlatıyoruz. Yani senin yüzünün özellikleri bunlardır. Sana yapılabilecek ameliyatlar bu şekilde. Bir de cilt yapısı var tabii. Hani kimi insanlar daha ince ciltli olduğu için iyileşmesi daha hızlı olabiliyor. Bazı insanların cilt yapısı daha kalın olduğu için sonrasındaki tedavi de değişebiliyor. Yani burun estetiğinde aslında tek bir e, açıklayabileceğim formül yok. Kişiye göre değişiyor.
Dediğiniz gibi aslında burnun da bir derisi var ve o derinin yapısı da önemli aslında, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle. Yani böyle ince ciltli, e, daha hızlı iyileşen hastalarımız olduğu gibi çok kalın ciltli e, ve iyileşmesi daha uzun süren hastalarımız da oluyor.
Peki size başvuran hastalar, hasta adayları ya da ne gibi şikayetlerle geliyorlar?
Hı hı.
Daha çok işte büyük burunlardan mı şikayet ediliyor veya aslında sizin baktığınızda hiçbir sıkıntı yok ama günümüzdeki bu genel sosyal medyanın da etkisiyle yaygınlaşan güzellik algısına uygun işte ünlü birine benzemek isteyen gençler olabiliyor mu?
Hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ne gibi vakalarla diyelim karşılaşıyorsunuz?
Yani şöyle, şu anda tabii estetik algısı çok değişti gerçekten. Güzel bir soru sordunuz. Yani bu e, isteklerin hepsi karşılanabilir seviyede olmuyor. Burada hani hastanın beklentisi gerçekçi mi? Bunu biz e, elimizden gelir mi bu sonucu oluşturmak? Uzun uzun bir görüşme yapmak gerekiyor. Sonuçta yüzde bir değişiklik yapacağımız için, ifadeyi değiştireceğimiz için o kişi bunu gerçekten istiyor mu? Psikolojik olarak ve sağlık olarak bu ameliyata girmeye hazır mı? Buna bakıyoruz. Beklentisi yüzünün de e, kaldırabileceği bir beklenti ise bazı insanlar için kalkık kavisli bir burun doğal ve güzel görünebilirken bazı insanların yüzünde çok küçük e, ve çok hani yapılı gözükebilir. Hani bu yüze göre izah etmeye çalışıyoruz aslında.
Onu aslında siz orada inisiyatif e, alıyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii.
İlla böyle olsun deniliyorsa ve o aslında çok yerinde bir istek değilse veya sonuç pek de hoş olmayacaksa bu konuda uyarılar yapıyorsunuzdur.
Hı hı. Değilse evet. Tabii. Tabii onu hayal edemeyebiliyor hasta ama hani benim gözüme geliyorsa onun dilimin el verdiğince anlatmaya çalışıyorum ama güzel bir anlatımla zaten genellikle e, evet bu benim yüzüme olmaz. Bir de şimdi teknolojik olarak kullandığımız simülasyon e, malzemeleri var.
Ha, onu soracaktım. Sonrasını görebiliyor değil mi hastalar?
Hı hı.
Aşağı yukarı neye benzeyeceğini.
Yani o bu da çok tartışmalı bir şey. Ee, yani tamamen bu olur gibi değil ama hani hastanın kafasına bir şey oluşturmak için, bir de onun ne istediğini anlamak için ben kullanıyorum ama kullanılması çok tartışmalıdır. Yani hastaya onu vaat etmek gibi bir şey değil burada yapmaya çalıştığımız. Sadece ne istiyor, istediği şey beklentisi gerçekçi mi, bulacağı şeyle mutlu olacak mı, bunu anlamak için yapılabilir.
Bir fikir vermesi amacıyla.
Evet, aynen.
Peki bir yaş sınırı var bildiğim kadarıyla burun ameliyatlarında.
Hı hı.
Nedir bu sınır? Ya da çok küçük yaşta bunu yaptırmak isteyen hastalar oluyor mu? Onlara nasıl yaklaşıyorsunuz?
Yani şöyle, e, sonuçta bu bir kemik ameliyatı, yani sert dokuya yaptığımız bir işlem. Kemiğin büyümesini durdurmuş olması gerekiyor. Yani kemik gelişimini tamamlamış kız ve erkek hastalarda yapılabilir. Bu standartize edilecek bir şey değil ama genel olarak kızlarda on yedi yaşından sonra, erkeklerde on dokuz yaşından sonra gibi bir teorik bilgi var.
Ama küçük yaşta da yaptırmak isteyenler olabiliyor mu?
Uygun değil. Çok küçük yaşlarda kemik gelişimini tamamlamadan burun estetiği olmak uygun değil.
Uygun değil. Peki, şimdi gelelim ameliyat sürecine. Diyelim ki karar verildi ve e, ameliyat kararı sonrasında e, işlemlere başlanacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreç nasıl ilerliyor? Nasıl bir ameliyat? Bunun farklı teknikleri var mı ve sonrasında iyileşme süreci nasıl gelişiyor?
Ee, bunun çok farklı teknikleri var. Son dönemde zaten hani çok çok gelişti. Altın çağını yaşıyor diyebilirim. Pek çok farklı teknik, cihaz gelişti. Bunlar da hastaların iyileşme süresini çok kısalttı. Ee, bu genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. Çok önceleri lokal anestezi altında yapılıyormuş ama çok konforsuz. O yüzden hastanın tamamen uyuduğu, e, narkoz aldığı bir ameliyat şeklinde yapılıyor. O yüzden önce hastanın narkoz almaya uygun olup olmadığını değerlendirmek için bir takım testler yapıyoruz. Ee, işte bunun için genel sağlık durumunu değerlendiriyoruz. Daha önceden ameliyat olup olmadığını değerlendiriyoruz ve burnun yapısına göre aslında biraz da cerrahın elinin en tecrübeli olduğu tekniğe göre açık ya da kapalı teknik ya da bir takım elektronik cihazları kullanarak e, nihai halini veriyoruz. İyileşmesi genel olarak on gün civarındadır diyebilirim. Hani bunun bir kısmı tamponlu olduğu bir süreç oluyor hastanın. Sonrasında alçısı da alınıyor. E, şişlik vesaire de geçtikten sonra kabaca e, normal derisi olan bir hastanın burnu en nihai haline bir yılda gelir. Ama hani e, o cerrahinin getirmiş olduğu şişlik vesairenin geçmesi de bir aydır diyebilirim.
Ameliyatın süresi ne kadar oluyor?
Bu da tekniğe göre ve kişiye göre çok değişir. E, yani bir saatte burun ameliyatı yapan meslektaşlarım da var. Benim e, için üç dört saat arasında bir süre alıyor.
Sonrasında tabii gözler kanlanabiliyor değil mi? O iyileşme süreci biraz meşakkatli bir süreç belki ama dediğiniz gibi birkaç haftada toparlayıp iyileşiyor hastalar.
Evet, yani işte bu gözlerin kanlanması, şişmesi de biraz son dönemde aslında kullanılan tekniklerle azaldı. Bu yüzden de zaten bence talep bu kadar arttı. Yani daha konforlu geçiyor artık.
O zaman o tekniklerden biraz bahsedelim mi hocam? Yeni teknolojiler neler burun ameliyatlarında?
Hı hı. Yani önceden cerrahi malzemeler daha sınırlıydı tabii. Şimdi daha elektrikli, işte kemiğe istediğimiz şekli teknolojiyi kullanarak verebildiğimiz, dolayısıyla kemiğe hem istediğimiz daha böyle ince e, şekli verebildiğimiz hem de e, şişliği, morluğu azalttığımız ekipmanlar var elimizde. E, kullandığımız diğer e, ulaşım aletleri de, yani kemik zarını, kıkırdak zarını kaldırdığımız aletler de daha artık gelişmiş olduğu için çok fazla travmatize etmeden, e, işte kırıp dökmeden diyeyim, e, daha böyle net ve e, rafine sonuçlar alabiliyoruz. Bu da tabii cerrahi sonrası hem estetik güzelliği de etkiliyor, hastanın konforunu ve iyileşme süresini de etkiliyor.
Dolayısıyla moralini de etkiliyor.
Tabii. <laughs>
Peki e, ameliyatsız çözümler de duyuyoruz.
Hı hı.
Burun estetiği bağlamında e, neler yapıyorsunuz? Ameliyatsız çözümleriniz neler?
Evet, bu da çok çok yeni olan e, ve çok rağbet gören başka bir konu. E, ameliyatsız burun estetiği diye bir kavram var şu anda. Yani bu herkes için uygun bir şey olmayabilir ama uygun olan hastada e, buruna e, dolgu malzemeleri ve botoks kombinasyonuyla e, yeniden bir şekil vermiş oluyoruz aslında. E, çok böyle büyük olmayan, çok e, kıkırdakları bozulmamış, nefes problemi olmayan bir takım hastalar için güzel bir opsiyon.
Nasıl yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
E, aslında dolgu bilinen ve kullanılan bir şey.
Yani her, evet,
E, mesela bir dudak dolgusunu çoğu insan bilir. E, dudak dolgusunda kullanılan malzemenin benzeri ama içeriği farklı olan, teknolojisi daha farklı olan bir ürünle e, burun ucundan başlayarak e, burun köküne kadar e, aslında bir algı oyunu yaratıyoruz. Yani bir üçgen piramit oluşturmaya çalışıyoruz biz ameliyatta da, dolguda da. Dolguda e, enjeksiyon noktalarıyla bunu belirlemeye çalışıyoruz. Sivri bir e, üçgen oluşturmaya çalışıyoruz. Ameliyatta bunu kıkırdakları e, işte keserek, dikerek, şekillendirerek yapıyoruz.
daha heykeltıraş gibi yapıyorsunuz ameliyatta belki.
Evet.
Öteki türlü de bir oyun hamuru gibi.
Evet, mesela kısa düşük bir burun ucunda e, işte şöyle bir görüntü varken üstüne eklemeler yaparak onu daha üçgen bir hale getirebiliyoruz.
Yani anlamadığım tek nokta şu hocam. Şimdi e, dudak dolgusu ince dudaklara yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Ama burada hani genelde burun ameliyatı isteyen kişiler belki daha büyük burunlarından şikayetçi oldukları için bunu küçültmek istiyorlar.
Hı hı.
Hani bu da nasıl bir bir çelişki var mı yoksa hangi vakalarda uygulanıyor?
Evet. İşte bu da çok aslında yani o kadar akla yatkın ki sorduğunuz soru. Tabii ki bu hani burun dolgu yaptıracağım hocam ama burnum büyüyecek mi? Bu bana da çok gelen bir soru. Yani dolgu tabii adı gereği bir yeri dolduracak ve büyütecekmiş hissiyatı yaratıyor insanda. Şimdi dolguların da bir kaldırma güçleri var. Şimdi biz dudakta büyümeyi istiyoruz. Bu dolgu, keşke malzemeyi getirmiş olsaydım da size göstermiş olsaydım şu anda. Elimizle sıktığımızı varsayarsak jel kıvamında bir şeydir. Ama buruna uyguladığımız dolgu teknolojisi gereği daha sıkı, Ve böyle baskı yapamayacağınız sert bir molekül. Yani bunu bir ip gibi, kalın bir halat gibi düşünebilirsiniz. Buruna ip uygulamaları da var. Ben yapmıyorum, önermiyorum da. Ama mantıken e, sert ve kaldırma kuvveti güçlü olan bir malzemeyi e, burnun e, anatomik olarak kaldıraç diyebileceğimiz noktalarına e, uygun miktarda koyduğunuzda dokuyu yukarı kaldırıyor.
Hmm.
Yani hem molekülün özelliği bu, hem de koyduğumuz enjeksiyon yerinin özelliği.
Yine tabii burnun şekline, yüzün şekline göre farklı uygulamaları siz hastaları yönlendiriyorsunuzdur.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Evet.
Peki o burun e, ipi mi dediniz?
Evet. Bir de iple burun kaldır.
Onu neden neden önermiyorsunuz? Onu da anlatalım ki.
Ben ipi genel olarak e, yani yüzde de çok önermiyorum.
Hı hı. Ne yapılıyor
Ama hani burun, e, şimdi şöyle ipte e, bir kere orada bir kaldırma kuvveti, kalıcı bir malzeme kullanıyorsunuz.
teknik olarak?
Bir kere malzemenin kendisi mantık olarak hani çok kafama yatan bir şey değil.
İçeride kalıyor.
Orada bir iyileşme dokusu, fibrozis dediğimiz bir dokuyu sıkılaştırma özelliğiyle kaldırıyor ip. Bu da tabii geri dönüşlü bir şey, aynı dolgu gibi ama bir yara diyeyim size, yani bir şekilde bir yara oluşturuyor içeride. Dolgu, e, kullanılan pek çok dolgu var ama benim burun dolgusu olarak uyguladığım şey hyaluronik asit. Yani sizin zaten kendi vücudunuzda olan kolajen sentezini arttıran doğal bir molekül. Yani orada bir şeyi tetiklemek yerine e, vücutta var olan bir malzemeyi verip hatta kendi dokunuzu güçlendirecek bir şey koymak e, daha akla yatkın bence.
Peki normalde botoks dolgu uygulamalarında bir süre sonra bunun geçtiğini biliyoruz. Yine aynı şekilde burundaki uygulamada belli aralıklarla mı yapılması gereken bu uygulama?
Evet. Bu da aynen. Aynen öyle. Yani e, daha hareketli yerler mesela dudak gibi dolgu daha kısa sürede erirken burunda dolgu biraz daha uzun süre kalıyor. Hem molekülün özelliğiyle alakalı bu. Yani buna kabaca bir, bir buçuk yıl gibi diyebiliriz ama tabii hani bir buçuk yıl sonra bir gün uyandınız ve dolgunuz gitti gibi olmuyor bu. Yavaş yavaş, yani altı ay sonra bir kısmı, altı ay sonra bir kısmı daha e, eriyor. Bu şekilde ağır ağır gidiyor. Zaten kalıcı bir şey koymak, yabancı bir malzeme artık günümüzde yani yüzün ve vücudun hiçbir yerine çok da önerilmiyor. Daha böyle hani e, geçici gibi görünen ama aslında dokuyu güçlendiren malzemeleri kullanmayı öneriyorlar.
Peki şimdi ameliyat kısmına geri dönecek olursak hocam, ameliyat sonrasında herhangi bir komplikasyon olabiliyor mu veya memnun olmayan hastalar olabiliyor mu?
Hı hı.
Gelip hani tekrar, hani belki sizin yaptığınız işle ilgisi yok ama hep bahsediyoruz ya beden algısının günümüzde işte bununla ilgili bir takım psikiyatrik rahatsızlıkların da olduğunu biliyoruz.
Tabii ki. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Hani her ne yapsanız belki ondan memnun kalmayacak kendi aynaya baktığında. Gelip bunu tekrar yaptırmak isteyen hastalar oluyor mu? Veya gerçekten bir hata varsa bunun yenilenmesi, düzeltilmesi mümkün mü belli bir süre sonra?
Yani şöyle, bu hekim hasta ilişkisi çok özel bir ilişki bence. Yani bu güvene dayalı bir ilişki. Size böyle e, güvenerek kendini teslim ediyor insanlar. E, bunu bir kere çok iyi anlamak lazım. Yani karşıdakinin ne istediğini ve elinizden ne geldiğini çok şeffaf bir şekilde geçirmek lazım. Ameliyat öncesi görüşme çok önemli bir şey. Yani e, hastanın beklentisini eğer ben karşılayamayacaksam e, bir kere bu yolculuğa hiç çıkmamamız gerekiyor. Yani o benim estetik e, algımdan, elimin işinden memnun olacaksa, ben de e, yaptığım işle sonradan onun e, sıkıntılarını düzeltebileceğime inanıyorsam bu yola çıkıyoruz birlikte. E, bu açıkçası yani hiçbirimiz burun estetiğini bilerek doğmuyoruz. Yani yapmayı bilerek, yani meslektaşlarım için söylüyorum. Hasta da daha önce ameliyat olmadığı için ne yaşayacağını bilmiyor. Zamanla, tecrübeyle bizler hasta görerek, hani kimin e, neyi ne kadar bekleyeceğini anlayarak orada biraz öncesinde tecrübeyi konuşturuyor oluyoruz. Sonrasında e, hastaya bağlı sıkıntılardan böyle uzaklaşıyoruz. Yani memnun olmayacak bir insanla o yolculuğa hiç çıkmamak hı hı. gerekiyor aslında. Bu olayın psikolojik boyutunu e, eradike etmenin en önemli yolu öncesindeki muayene. Ama tıbbi olarak da komplikasyonlar olabilir. Bunlar tabii ki bizlerden, cerrahlardan da kaynaklanabilir. Hastanın kendi yapısal problemlerinden de kaynaklanabilir. Bazen de iki taraftan da kaynaklanmıyor. Yani sonuçta kapıdan çıkıyor hasta ve kaza geçirebiliyor, başka bir şeyler yaşayabiliyor. Bunların hepsi tıbbi olarak revizyon dediğimiz ikinci ameliyatların sebepleridir aslında. Ee, sonuçta en iyi e, o ameliyatı yapmış cerrahın, cerrahi sırasında ne koyduğunu, ne yaptığını bilen insanın tabii revizyonunu da hastanın o sorumluluğu üstlenmesi ve hastayla o yolculukta bunu yaşayabileceğini öncesinde konuşması gerekiyor bence.
Bunlar da yaşanıyor değil mi o revizyonlar, hani e, düzeltmeler veya işte ben böyle istemiyordum şöyle olsun belki hasta tarafından geliyordur ya da sağlık sıkıntıları dolayısıyla.
Tabii ki yaşanıyor. Evet. İşte o istemiyordum kısmı e, aslında o gerçekten hani öncesi muayenede çok çok azaltılabilecek bir kısım ama yine de olabilir. Olursa da eğer bu gerçekçi bir istekse, yapılabilecek bir istekse, değerse revizyon yapılabilir. Ama
Ne kadar süre sonra tekrar ikinci ameliyat öneriliyor?
bu da sıkıntının ne olduğuna bağlı. Eğer e, akut dönemde gelişmiş ve hemen düzeltilmesi gereken bir şeyse, işte kanama gibi, kan birikimi gibi, enfeksiyon gibi, e, bazen ilaçla tedavi edilecek, bazen yeniden cerrahi yapılacak bir şeyse çok erken dönemde de yapılabilir ama ideali bir bir yıl beklemektir.
Evet.
Ee, peki yine şehir efsanelerinden biri <laughs> burun ameliyatı sonrası, bilmiyorum belki de gerçektir.
Hı hı.
Burun ameliyatları sonrasında burunda düşme olabiliyor mu? Ya da bir şekilde bir darbe e, gelirse onun bozulması gibi bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor mu? Bu hem ameliyat sonrası için hem de diğer uygulamalarınız sonrası için geçerli bir soru.
Burun ucunda düşme, evet, bu gerçekten çok efsanevi bir soru. Mutlaka herkesin sorduğu bir soru. Ee, yani şöyle, e, bazı burunlar çok yüksektir ve e, biraz zaten düşmesini istersiniz. Ama genellikle bizim toplumumuzda burun uçları düşük oluyor ve hastalar biraz kalkmasını istiyor. Bu da e, yine bir süreç, yani oraya bir takım dikişler atıyoruz, işte tampon koyuyoruz, bantlama yapıyoruz vesaire. Bunların ilk dönemlerinde, yani dikişler henüz erimeden, o doku henüz yumuşamadan diyeyim, sertken bir tık beklediğimizin üstünde kaldırıyoruz. O yüzden ilk ameliyattan çıktığında hasta bir ay, iki ay birazcık gözüne kalkık gelebiliyor ama sonrasında dikişleri eridiğinde ve burnu yumuşadığında aslında nihai ve olmasını istediğimiz şekle geliyor. Bundan daha da fazla beklenmedik bir düşme olursa o artık istenmeyen bir şeydir ve mutlaka müdahale edilmesi gerekir.
Peki e, hasta kendini ve burnunu korumak için artık operasyondan sonra hayatı boyunca yapması gereken, dikkat etmesi gereken noktalar oluyor mu?
Hı hı. Evet, yani bu ameliyattan sonra bir üç aylık periyot gerçekten çok önemli. üç ay çok dikkat etmesi gerekiyor. Bunun bir ayı çok çok önemli bir kısım. Ya bu bir ayda ağır spor yapmamasını, işte dikkat etmesini istiyoruz. Yani dışarıdan gelen darbelere. İlk iki hafta zaten bir alçı ve bantlama durumu oluyor. Orada zaten dışarıdan darbelere karşı koruyor. Ama e, sonrasında birinci ayda e, bitiminde büyük ölçüde kemikler oturmuş oluyor. Üçüncü ayın sonunda da artık gözlük takmak, spor yapmak serbest diyoruz.
Evet, gerçekten aslında e, çok pek çok kadının aynı zamanda erkeğin de ilgisini çeken bir konu değil mi?
Evet, evet.
Son dönemde sadece kadınlara değil erkeklere de bu ameliyatı yapıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Peki e, bunun bir püf noktası var mı? Daha doğrusu bir formülü var mı? İşte yüze göre şu boyutta bir burun olması gerek veya kalkıklığının şu olması gerek gibi bu şekilde yönlendiriyor musunuz size başvuranları?
Ya böyle evet, ya e, çok güzel sorular soruyorsunuz. Hani hastalar da bunları soruyor gerçekten. Altın oran falan diye bir şeyler çıkmış sanırım şu an sosyal medyada. Yani benim cevabım hayır buna. Çünkü e, mesela sizin yüzünüzle benim yüzüm çok farklı birbirinden. Herkesin yüzü kendine özel. Tabii ki de öyle hani standart bir şey yok. Ama temel problemler e, belli oluyor gerçekten. Bir fotoğraflama ve dijital e, Bir işlemleme yapıyoruz hastaya. Yani o e, güzel bir fotoğraflamada bizim gördüğümüz problemleri hastaya da anlatmaya çalışıyoruz. Yüzde mesela asimetriler olabiliyor. Bir takım düzeltilemeyecek şeyler olabiliyor. Sonuçta hasta bir tahta değil, biz de marangoz değiliz. Yani o kadar hani eğip büküp tam olarak nihai istediğimiz şekle getirebileceğimiz bir şey değil bu. Ama çeşitli sınırlar içerisinde öncesindeki probleme de dayalı olarak bir sonuç alıyoruz.
Kesinlikle ben yapmam dediğiniz kişiler oluyor mu? Baktınız yüzü gayet düzgün, burnunda da bir şey yok.
Hı hı. Ha, güzellik açısından mı söylüyorsunuz bunu?
Evet.
Tabii ki yani tabii ki tabii ki çok oluyor hem de.
Yani gerek görmeyip de yapmayı tercih etmiyorum dediğiniz,
Yani mesela e, ilk aklıma gelen örnek, bazı insanların çenesi çok geridedir ve bu çene geriliği burnu çok ön plana çıkarır. E, bu durumda ben burnu çok çok çeneye göre küçültmeliyim ki bu, burun gözüne iyi görünsün. Aslında asıl problem çenede. Yani buruna bir işlem yapmak yerine çeneye bir işlem yapmak daha mantıklı olabiliyor gibi.
bu şekilde yönlendirebiliyorsunuz.
İlk aklıma gelen örnek bu. Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına da yaklaşıyoruz ama estetik dışında da tabii burunla ilgili pek çok problem olabiliyor.
Hı hı.
E, sağlık problemi olan hastalar için neler öneriyorsunuz?
Hı hı.
Onlarla ilgili ameliyatsız çözümler var mı? İşte nefes alma zorluğu, işte deviyasyon problemi deniyor zannedersem.
Hı hı.
Bu da oldukça yaygın herhalde toplumda. Hatta bu şikayetle gelip sonrasında ucundan bir de estetik olarak da güzel olsun diye plastik dokunuşlar da belki isteyen hastalar olabiliyor herhalde.
Evet. Yani aynen öyle oluyor. Zaten problemin genel çıkış kaynağı bu oluyor. Yani ben belki kulak burun boğaz doktoru olduğum için bu kısma daha da fazla dikkat ediyorum. Ee, yani burundan nefes almak gerçekten çok büyük bir konfor. Rahat nefes alıp verme e, isteği e, herkeste var ve bu e, problem de çok sık görülüyor. Çünkü ya ergenlikte düşme çarpmaya bağlı ya da doğumsal olarak e, burunda bir deviyasyon problemi toplumda çok sık görülüyor. Ama deviyasyon dışında da işte burun etinin şişmesi, nazal polip dediğimiz alerjiye bağlı burunda problemler pek çok çok sık görülen nefes alma problemi var. Öncelikle sebebin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Sebep eğer çok mekanik bir şey değilse, yani nefesi tıkayan şey burnun içindeki bir deviyasyon gibi, e, hani herhangi bir medikal tedaviyle düzelmeyecek bir şeyse tabii direkt ameliyata yönleniyoruz ama bazen de hatta sıklıkla da işte alerji problemleri, kronik sinüzitler, burun etinin yapısal büyüklükleri gibi medikal tedaviye cevap verecek sıkıntılar oluyor. Burada ilk önce medikal tedavi veriyoruz. Sonra işte burun etlerine yönelik genel lazer tedavileri olabilir, radyofrekans işlemleri olabilir. Onu da ofis şartlarında değerlendirip lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Sonrasında ameliyata yöneliyoruz.
Ameliyat öncesi yine çözümler var.
Var. Hı hı.
Aslında bununla ilgili de bir takım şehir efsaneleri var. Ee, Diyelim sinüzit gibi problemler veya nefes alma zorluğu gibi problemler yaşayıp ameliyat olmayı tercih edenler, hani ameliyat sonrası eskiye dönüş oluyormuş, işte ameliyatlar bir işe yaramıyormuş falan gibi mutlaka size de geliyordur böyle sorular, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Şimdi evet, burun eti dinamik bir doku. Ee, yani mesela septum deviyasyonu düzeltirsiniz, orta hatta alırsınız. Bu kalıcı bir şeydir. Burun eti büyüyüp küçülebilen bir şeydir. İlacını içersiniz, rahatlar, ilacını bırakırsınız, tekrar eder. Bu tip hastalıklarda hani kronik hastalar bunlar. Yani sürekli görmemiz, tedavi vermemiz, dönemsel ilaçlarını düzenlememiz gerekiyor. Aslında ameliyattan sonra tekrar etti. Bu herkes için olacak bir şey değil ama burun eti problemi çok sık görüldüğü için hani toplumda tabii bu sıkıntı da sık oluyor. Burada doktorunuzla işte sık kontroller, doğru ilaçların alınması, e, burun etinin doğru zamanda doğru şekilde küçültülmesi önemli.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Burun estetiği yaptırmak isteyenlere veya bu konuyla e, ilgili hani kafasında soru işareti olanlara yönelik.
Yani benim çok kısa her zaman hastaya söylediğim bir şey var. E, bu e, ameliyattan bir kısım hastam hiç korkmuyor. Bir kısım hastam da çok korkuyor. Aslında bu ikisinin ortasında kalmak çok güzel bir şey. Bu çok çok korkulacak bir ameliyat da değil ama hiç korkulmayacak, hadi hocam nefesim olmuşken şurayı da şöyle alın kadar basit bir ameliyat da değil. Orta yolu bulmak lazım.
Evet. Biraz bilinçli olmak, e, uzman hekimlerle görüşmelerden sonra belki e, bu işe adım atmak gerekiyor.
Evet, evet. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Evet sevgili seyirciler, bugün kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Elif Dağlı'yı konuk ettik. Burun ameliyatlarını, burun estetiğini konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.